SEKA Medya ekranlarından merhabalar sevgili izleyenler. Kemer'de, Kiriş'te, Viking Park Otel'deyiz. Çünkü ANTALYASPOR kış kampı organizasyonuyla Kemer'de bir ilke imza attı. Dolayısıyla Türkiye'nin dört bir yanından ANTALYASPOR Futbol Okulları'nın organizasyonunda sevgili kardeşim Hacı Çelik de bu organizasyona ev sahipliği yaptı. Ama tabii ki yanımızda bu organizasyonun nasıl yapıldığını, şeklini, şemalini, hangi yaş kategorisinde çocuklarımızın katıldığını öğreneceğimiz değerli isimler var. ANTALYASPOR Yönetim Kurulu üyesi Sayın Selin Tezel ve yine ANTALYASPOR Futbol Okulları Koordinatörü Ramazan Özen hocamız. Hoş geldiniz. Sizleri Kemer'de görmek gerçekten bizleri de mutlu etti. Önce e, Selin Hanım sizden başlayalım. Ben sizi tanıyorum.
Hı hı.
Sevgili izleyenlerimiz de çok kısa bir tanısın isterseniz. Sonra futbol okulları ko- e, kamp organizasyonuna bir gideceğiz.
Tamam. Ee, ismim Selin Tezel. Ee, yaklaşık üç yıldır ANTALYASPOR Kulübü Yönetim Kurulu üyesiyim. Daha öncesinde jimnastik branşıyla ilgileniyordum. Ee, bu yıl yeni sezonla birlikte futbol okullarından sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak devam etmeye başladım. Ramazan hocamla beraber e, çok güzel şeyler yapıyoruz. Ee, iyi bir altyapıya sahibiz bu noktada ANTALYASPOR Kulübü olarak. Çocukların gelişimi, e, süreçlerde daha iyi hem spor hem takım olmak, hem sosyalleşmek. Yani şu anda çünkü yeni neslin en büyük problemi Murat Bey, sosyalleşmek. İşte kulüp bu imkanı gerçekten çok güzel sağlıyor. İyi bir ekibimiz var, iyi antrenörlerimiz var bu noktada. Ben de onlarla beraber ekibin içerisinde devam ediyorum.
Sizleri görmek güzel.
<laughs> Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Sevgili izleyenler, Ramazan Özen hocamızın ayrıca benim takdir ettiğim güzel de bir yönünüz var sizin. ANTALYASPOR e, futbol okulları için şöyle güzel bir yönünüz var. Geçmişiniz antrenörlükle dolu bir insansınız. Dolayısıyla bu yaş kategorisinde çocuklara verdiğiniz çok şey olacaktır diye düşünüyorum. Çok şey vardır diye düşünüyorum. Çok kısa siz de kendi biyografinizi bir anlatır mısınız hocam?
Ee, Ramazan Özen, e, futbol okulları koordinatörüyüm. ANTALYASPOR Futbol Okulları koordinatörüyüm. altı aydır. Daha öncesinde Antalyaspor'un altyapı kategorilerinde, çeşitli kategorilerde antrenörlük de yaptım. E, altı aydır da futbol okullarının daha küçük yaş gruplarına e, eğitelim, onları Antalyaspor'umuza kazandıralım çabasıyla mücadele ediyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Sevgili izleyenler, yayınımız takdir ederseniz açık havada. Dolayısıyla Kemer'de bir yaz e, havası var ama bir o kadar da kış havası var. Rüzgar var. Selin Hanım, sizi fazla üşütmeyeceğiz.
Tam bir kış kampı.
Dolayısıyla yayınımızı mümkün oldukça yirmi dakikayla sınırlı tutmaya çalışacağım. Şimdi Kemer'deyiz dedik. Viking Park Otel'de ANTALYASPOR Futbol Okulları'nın kış kampı organizasyonu var. Selin Hanım, daha önce sizi ekranımızdan getirdiğimde ben kamuoyuna ne olduğunu anlatmıştınız ama yine insanların bilmesini istiyorum. Ne yapıyoruz burada?
E, demin de bahsettiğim gibi aslında temelini e, Ramazan Hocam'la beraber kurduğumuz hem sosyalleşmek, hem takımdaş olmak, hem de sportif anlamda kendilerini geliştirmeye çabaladığımız sürecin tam olarak burada kamp havasında yaşatıyoruz. Normalde kulüpte zaten bu şekilde yapıyoruz. Bizim kültürümüz bu şekilde çocuklarla birlikte. Burada ise bunu tamamen kamp havasında tecrübe etmelerini sağlıyoruz. Burada turnuvalar düzenliyoruz. Bunlar maç yapıyorlar. Maçların sonunda çok güzel bu akşam bir ödül törenimiz olacak onlara, motive edecek. Ee, bu şekilde devam ediyor sürecimiz.
Peki hocam size döneyim hemen. Ee, organizasyona gelen, e, bu kamp, kampa gelen çocuklarımızı kimler gördü? Yani ailelerin en merak ettiği sorunun cevabını vereceksiniz şimdi.
Evet.
Tabii sizler gördünüz ama sizlerin dışında kimler gördü?
Şimdi buraya e, gelişim ve kış kampımıza iki bin on bir, on iki, iki bin on üç, on dört, on beş ve on altı yaş grubu çocuklarımız katıldı. Farklı ilçelerimizden e, ve illerimizden gelen futbol okullarımızın e, katılımıyla yapıyoruz. Burada Antalyaspor'un altyapı antrenörleri çocuklarımızı izliyorlar. Antalyaspor futbol okulları antrenörleri de izliyorlar. E, futbol okullarımızın zaten temel amaçlarından bir tanesi e, Antalyaspor'umuzun altyapısına oyuncu kazandırmak. Bu anlamda da e, arkadaşlarımız dikkatli bir şekilde bütün müsabakaları izleyip notlarını alıyorlar. Ve ilerleyen günlerde de bu yetenekli olan tespit edilen çocuklarımızı Antalyaspor'umuzun altyapısındaki uygun yaş kategorilerinde antrenmanlara davet edeceğiz.
Mesela tespit ettiğimiz çocuklarımız olmuştur değil mi? Onu da bir söyler misiniz? Yani aileler merak ediyorlar bunu çünkü.
Şu anda isim vermem, isim vermem yanlış olur ama e, tespit edilen oyuncular var.
İsme gerek yok hocam. Yani mutlaka tespit etmiş, ettiniz mi yani? Var değil mi?
Şu anda e, iki yüz elli kişinin katılımıyla yaptığımız bu kampta e, en azından bir on on iki tane çocuğumuzu tespit ettik.
Ettik.
O çocuklarımızı önümüzdeki günlerde işte Antalyaspor'un e, Hasan Subaşı tesislerinde altyapı antrenörlerini a-, antrenmanlarına davet edeceğiz.
Şimdi hani diyoruz ya işte Türk futbolunda alttan gelen çocuklar işte böyle böyle keşfediliyorlar bu çocuklarımız. Dolayısıyla kutluyoruz bir kez daha bu organizasyondan dolayı.
Evet.
Tabii biz hanımefendileri çok fazla futbolun içinde göremiyoruz ama sizi görmek güzel. Ben daha önceden de söylüyorum hep bunu. Ee, şimdi bu organizasyonda ne gördünüz Selin Hanım? Bir hanımefendi gözüyle hem de Antalyaspor yöneticisi olarak ne gördünüz bu organizasyonda siz?
En güzeli e, çocuklar burada gerçekten e, birbirleriyle diğer takımları da kıyaslama, diğer takımları da görme, kendilerini şimdi orada tek antrenman yapıyorlar futbol okullarında, kendi aralarında oynuyorlar. Burada ise başka takımlarla, işte burada bizim diğer futbol okullarımız da var, Kemer'den, Burdur'dan ve bazı e, futbol okullarımız. Onlarınla beraber deneyim sahibi olmak benim en çok gözlemlediğim şeydi. Normalde bu kadar deneyime sahip olma şansları yok ama bu kamplarda böyle bir deneyime sahip oluyorlar. Biz de onları sadece bireysel kendi içlerinde ekip olarak değerlendirmeyip dışarıda farklı gruplarla maçlarında da görme şansımız oluyor.
Peki şimdi mesela Gaziantep'te de vardır Antalyaspor Futbol Okulları.
Hı hı.
Bu organi oradakiler de merak ediyorlardır. Şimdi bu organizasyon devam edecek mi? Yine e, Antalya'da olabilir, Kemer'de olabilir, belki de Gaziantep'te olabilir. Bu organizasyonlara devam edecek miyiz?
Tabii ki seve seve. Çünkü dediğimiz gibi bizim çocuklarımızı en çok geliştiren şeyin, e, takım olma bilinci, kendi yeteneklerini keşfetme bilincini sahip olacakları en güzel yer bu kamplar.
Bu kamplar değil mi?
Evet ve bu kampların devamı olacak.
Hocam e, sizin nezdinizde bu kamplar çocuklarımıza ne katıyor?
Çocuklarımız e, Selin Hanım'ın da söylediği gibi e, antrenman yapıyorlar genelde. Burada bol bol maç yapma imkanı sağlandı çocuklarımıza. Ve resmi müsabaka ortamında hakem eşliğinde maç yapma.
Ki futbolda maç çok önemli bir çocuk için.
Tabii maç yani e, her ne kadar antrenman yapsanız da yıllarca oynamış birisi ve antrenörlük yapmış birisi olarak maç yaparak gelişiyoruz. Çocuklarımızı maç yaparak, maç yaptırarak geliştiriyoruz. Burada çocuklarımız maç yapma imkanı e, sağladılar. Yaklaşık yirmi takımımız var. yirmi takım e, elli maçın üzerine müsabaka oynadı burada. İki günde.
Çok iyi ama ya. Çok iyi bir sayısal
Evet.
Çok iyi bir deneyim sahibi oluyor.
oran yani. Değil mi? Selin Hanım, davet ettiğiniz illerden gelen futbol okulları da oldu değil mi bu arada yani?
Evet evet oldu.
Sıkıntı yok oralarda.
Yok, hayır hayır, onlarda sıkıntı yok. Hepsi ellerinden gelecek katılım sağladılar. Özellikle zaten biz sömestr tatilinde bunu planladık ki herkes katılım sağlayabilsin diye.
Allah yolunuzu açık etsin diyoruz hocam.
Teşekkür ederim.
Tabii yayınımızın da sonuna da gelelim artık yani Selin Hanım fazla üşümesin.
Teşekkür ederiz.
İnanıyorum ki S K Medya ekranlarından bizleri izleyen sevgili izleyenlerimiz futbol organizasyonu kamp, kampla alakalı. Ben organizasyon dediğimde daha önce Selin Hanım, Murat Bey organizasyon değil bu bir kamp demişti. Düzeltmeye çalışıyorum ben de bu noktada. Dolayısıyla bu kampla ilgili zaten gerekli tüm bilgileri aldınız. Hocam son olarak buradan bizleri izleyen hem ANTALYASPOR Futbol Okullarına Türkiye'nin dört bir yanında hem sizleri izleyen öğrencilere hem velilere neler söylemek istersiniz?
Şunu söyleyeyim, bizim futbol okuluna gelen çocuklarımız e, futbolcu değiller. Onlar sporcular. Futbolcu olma yolundalar. Yani bunu özellikle velilerimizin bilmesini e, istiyorum ben. Onlar sporcular. Biz antrenörler olarak e, elimizden geldiği kadar onları eğitmeye, onların gelişimine katkı sağlamaya çalışıyoruz. E, hepsi de ilerleyen günlerde futbolcu olmayacak tabii ki ama her birisinin hayatında spor olacak. Özellikle pandemiden çıkmış çocuklarımız ekran bağımlılığından kurtulması açısından, sosyalleşmesi açısından e, çok önemli futbol okulları. Sadece onu söyleyeyim. E,
Teşekkür ederiz.
Futbol, futbol oynamaya, futbol oynamaya ANTALYASPOR e, futbol okullarına gelmeye davet ediyorum onları. E, farklı illerden görüşmelerimiz de devam ediyor. E, geçen haftalarda Malatya ile görüştük, Bitlis'te görüştük. Oralarda da şubemiz olacak. E, bir ay önce Gaziantep şubemiz açıldı. Orada faaliyete başladık. Zaten mevcutta Burdur'da iki şubemiz, Kocaeli'de var şubemiz. ANTALYASPOR bayrağını farklı illerimizde de dalgalandırmak istiyoruz. Bunun çabası içerisindeyiz.
Allah yardımcınız olsun bu noktada.
Hocama bir şey eklemek istiyorum Murat Bey ayrıyeten de.
Buyurun.
Biz, e, çocuklarımızın spor yapmasını çok istiyoruz. Antalyaspor'da olmalarını daha çok istiyoruz. Çünkü gerçekten şehrin takımında olmaları bizim için daha onur verici. Onların da bu noktada kendilerini geliştirmekte altyapı ve daha sonra A takım içinde tam noktası. Yani bugün diğer kulüplerde gidip a, futbol okullarına yazıldıklarında seçilmeleri ve yükselmeleri daha zorken bizde daha kolay olabiliyor. Ve bunun için de biz futbol okulları olarak bir deneme dersi yapıyoruz, davet ediyoruz. Hem velimizi hem de çocuğumuzu. Bu deneme dersinde zaten hem hocamızı görüyor, hem ortamımızı görüyor, hem çocuk da kendini görüp orada devam edip etmi-, etmemesini kendisi karar vermiş oluyor.
Şimdi ben son olarak bir yönetici gözüyle sizden şunu merak ediyorum. Gaziantep'teki, bir ay önce açılan Gaziantep'teki futbol okullarımıza çocuğunu gönderen bir veli neden ANTALYASPOR Futbol Okulu'nu tercih etmeli?
Hı hı.
Bir yönetici olarak aslında kısmen onu cevaplamış oldunuz siz.
Evet.
Bu Antalyaspor'un aslında biraz da altyapıya verdiği önemi gösteriyor.
Aynen öyle. Çünkü yeteneğin nereden çıkacağı belli olmuyor.
Ama buradan tabii ki. Ama buradan siz de son olarak hem velilerimize hem öğrencilerimize hem de futbol okullarındaki yöneticilerimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle söylemek istiyorum. Gerçekten, e, çocuklarının, e, her branşta, sadece futbol okulları da değil, her branşta deneyim sahibi olmaları gerekiyor. Hocamın dediği gibi biz sporcu istiyoruz. Yani spor kültürünü, sporcu disiplinini çocuklar büyümesi gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden futbola getirsin, dene-, denetsin. Futbolda mutlu olmuyorsa çocuk voleybola gitsin. Yani biz sadece on beş branşı olan bir kulübüz bir de ayrıyetten. O, dolayısıyla jimnastiğe götürsün, voleybol, yüzme ve bunların hepsinde olimpik sporcu yetiştiren bir kulübüz. O yüzden ANTALYASPOR.
Öyle mi? <laughs> Peki.
Evet.
Başarılarınız daim olsun inşallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz
Teşekkür
Çok sağ olun.
Murat Bey. Çok sağ olun.
ederiz.
Sevgili izleyenler, e, SEKA Medya ekranlarında bir ANTALYASPOR Kemer Kış Kampı organizasyonunda yayınımızın sonuna geldik artık. Değerli konuklarımız ANTALYASPOR yöneticisi Sayın Selin Tezel ve ANTALYASPOR e, Futbol Okulları Koordinatörü Ramazan Özen Hocama çok teşekkür ederim. Bu organizasyona yine ev sahipliği yapan sevgili Hacı Çelik'e de buradan yürek dolusu selamlarımızı ve sevgilerimizi gönderiyorum. Çok teşekkürler.